Arkadaşlar Muş'a en sonunda kuşlara gidiyor bugün. Şöyle aslanları gönderelim. Bismillah. Hop. Gel lan buraya. Şöyle dişimizi. Baybars'ımızın yavrusu. Ayaz diye ismini koymuştuk. Maalesef dişi oldu biliyorsunuz. Şöyle ilk yavrumuzu attık içeri, kapattık kapağını. Hop. İn lan üstüne. Şöyle diğer aslan parçası Muhammed kardeşimize hayırlı olsun. Allah güzel soy üretmeyi nasip eylesin kendisine inşallah. Hop. Bir dişi daha Muhammed'e. Sakin ol be kızım, sakin ol be kızım. Şimdi sıra erkeklere geldi. Bismillah. Bakayım. Sen misin, sen değilsin. Bakayım sensin. Şöyle güzel bir erkek daha Baybars oğlumuzdan. Onu da attık içeri, kapıyı kapattık. Sonra diğeri nerede? Hop. Çok güzel bir tane daha erkeğimiz. Şöyle kafayı mafayı zaten anlatmama gerek yok. Bu da Baybars'ımızın olsun. Bunu da attık içeri. Şöyle iki bakayım diğerleri nerede? Şöyle 3, 4, 5. 5, 5, 5, 5, 5. Bir tane şurada oluşumuz var. Onu göstereyim hemen. Şöyle diğer oluşumuz. Ayağını incitmiş. Bir savaş çıktı burada. Hop, bunu da attık. 6. Muhammed kardeşimize. Bir tane de kendisine hediyem albino yavrularından veriyorum. 7 tane kuş. Şimdiden kendisine hayırlı olsun arkadaşlar. Dediğim gibi almak isteyen arkadaşlar ulaşabilir. Her türlü yardımcı oluruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.